Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dicdactors oynuyoruz. Yani dünya yok etme oyunu. Ay yanlış söyledim. Ülkeyi alma oyunu, toprak alma oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Burada tüm Avrupa'yı alacağız. Bu arada bir aydır video çekmiyorum. Onun için sizden özür diliyorum. Başladık şimdi. Şuradan şimdi alalım önce. Zeytinyağı, meyve inşa et. Bak buradan Mısır'ı almıştım ben. Kıbrıs, Türkiye, kendi ülkemi zaten. Gürcistan, Ermenistan, Suriye, Yemen, Eritrea, Djibouti, Uganda, Ruanda, başka ülke almış mıydım ya? Bir bakayım şöyle. Ha bir de fazla harcadım. Makedonya Cumhuriyeti'ni almışız bir de arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bakın 6000 liramız olmuş. Şimdi bununla şeyimizi geliştireceğiz. Biriktir biriktir. Oo çok güzel. Şu an 3 yıldız olduk. Şimdi ülkeye saldırabilir miyiz acaba? Tamam, Afganistan'a saldıralım bir. Çalıştı. De para yapsın. Şu an uçak gücümüz full arkadaşlar. Bayağı da şey gücümüz var. Ordu gücümüz var. Şu an yeneceğiz galiba büyük ihtimal. Ve kazandık arkadaşlar. Dur şu üzüm çiftliğini alalım. Arkadaşlar biraz ses gelebilir, kusura bakmayın ama orada Zeynep, kardeşim Zeynep müzik dinliyor. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda yeniyoruz bakalım. Azerbaycan'ı kurtarıyoruz Suriye'den. Hadi. Yes, kurtardık şimdi. Daha önce alüminyum, ceviz, madenleri, petrol aldık. Şimdi İran çok güçlü. Irak da biraz güçlü. Şimdi nereye alabiliriz? Güçsüz bir yer alalım arkadaşlar. Aha. Buraları alabiliriz. Ama dur, kendi gücümüze bakalım. Çok güçsüzüz. Biraz arttıralım gücümüzü. Tamam. Şimdi şu Benin'e saldıralım önce.
Dur şu an bir Avrupa'mıza bakalım. Arkadaşlar şu sarı sarımsı bir renkler var ya, işte onlar biziz. Aha şu an savaş başladı. İşte kazandık. Nereydi? Şura. Hindistan cevizi çiftliği. Şurayı da alalım hemen. Şurayı da alalım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Uçak düşürelim. Uçak düşünce para geliyor arkadaşlar. Buraya geleceğiz. Pendik. Petrol kulesi. Tamam bu da. Ay gücümüz yok. Şimdi saldır, şimdi saldır, şimdi, şimdi. Şimdi saldır. Şimdi öldürebiliriz. Ya nasıl kaybediyoruz ya? Dur. Ha, gemiler. Dur şunları keşfedelim de. Şuradan. Tam başka bir yer var mı? Libya'yı alabilir miyiz acaba? Tam da şu Libya'ya bakalım bir. Arkadaşlar ben birazcık para kasıp geliyorum. Hı? Niye çekmiyor? Çeksene. Ya ne oluyor? Ya bu ne ya? Arkadaşlar çok para kasmadık ama yine de biraz kastık. 1000 lira falanmış arkadaşlar işte. Tamam. Yetebildiği kadar parayı biriktirelim, alalım. Alalım.